Arkadaşlar herkese merhabalar. Bakın burada kim var? üç hafta önce arkadaşlar Sakarya Hendek'ten ön ayağı kırılan çocuğumuz vardı. Tokat'a ulaştırdım. Ayağına platin takıldı. Ameliyatı otuz dört bin arkadaşlar, üç haftada tedavisi tamamlandı. on iki bin T L'de tedavisi tutuyor yavrumuzun. on dört binde nakil. Tekrar yavrumuzu bu akşam arkadaşlar, bugün e, taburcu edildi. Bu akşam teslim aldım. Tekrar on dört bin nakil. Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Yavrumuzun ameliyatı yapıldı. Platin takıldı bacağına, basabiliyor. Arkadaşlar bir yanda cins kedimiz var, hasta. Bakın hangi cana yetişeceğimi şaşırdım. Bu yavrumuz ise bir köşede. O da çaresizlikle bir derman bulmayı bekliyor. Sadece iki tane hapını karşılayabildim. Bir kardeşimiz altmış T L, bir kardeşimiz iki yüz T L gönderdi. Arkadaşlar ben hangi cana yetişeceğimi şaşırdım. Ne olur bakın bu çocuğun da sadece bir gününü karşıladık. Çocuk herpes çıktı. Allah aşkına destek olun. Durumu kötü. Bu çocuğuma ise ayağına platin takılan arkadaşlar, ben bu bebeği de, bir avuç bebeği de ayağı kırık çarşıda kasaya koymuşlar. Çaresizlikle ölümü bekliyordu. Ben bu çocuğu da bırakmadım. Dünyanın borcuna girdim arkadaşlar. Ben bu kadar yükün altından nasıl kalkacağım söyleyin. Bir yanda ağzında salya tümörü olan çocuğumuz, canımız can çekişiyor. Bu çocuğun da elinden tuttum diye mi destek yok arkadaşlar? Size kolay mı geliyor? Bir canın bir, bir iğnesini ödeyemeyin adamlar ölmek üzere olsa ellerindeki serumu takmıyorlar. Allah aşkına ne olur bakın, tüm canlardan elimi çekeceğim artık. Pes edeceğim artık. Kirloşum desen en son Sakarya'dan Ankara'ya götürmüştük yavrumuzu. Yavrumuzun boğazı apse yaptı, bildiğiniz çürüyor. Arkadaşlar Allah aşkına bakın. Kirlo, kirloşumuz salyasıyla ayrı boğuluyor. Tümörünün oluşması an meselesi diyor hoca. İki hafta kortizon, antibiyotik tedavilerini tamamlamaya çalışmıştık. Ne bir tane hapına ne bir tane şurubuna destek yok. Bir tane ne bir damla su içebiliyor arkadaşlar. İki günde bir de tavuk bakiyemiz var, altı yüz T L. Yalnız haşladım tavuklara tutunmaya çalışıyor kirloşumuz. Ne olur bakın. Ben bu kadar canı babamın hayrına mı şehir şehir götürüyorum arkadaşlar? Daha kirloşun